Arkadaşlar ben Kripto Destek kanalından Oğuz. Herkese günaydınlar diliyorum. Öncelikle e, kanalımda yapmış olduğum hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Öncelikle onun bilgisini de aktarayım. Kanalıma abone olup videolarımı beğenirseniz de bizlere destek olmuş olursunuz dedikten sonra arkadaşlar Bitmart borsasını tanıtacağım bugün sizlere. Ee, normal e, şeffaf kullanışlı bir arayüz olarak çıkıyor karşımıza. Öncelikle e, ilk ne neler yapacağımızı söyleyeyim arkadaşlar. Re, açıklamalar kısmına Bitmart referans linkimi bırakacağım. Ömür boyu e, buradan yapılacağın, yapacağınız işlemler için indirim kazanabilirsiniz e, dedikten sonra hani referanssız üye olmayın arkadaşlar. Durduk yere alım satımlarda e, git hani borsaya gitmesin paranız, yani öyle söyleyeyim. Kesinlikle komisyon indiriminden yararlanın dostlarım. Bu en üst sol tarafta görüyorsunuz bir e, profil fotoğraf, e, profil resmi var. Oraya basıyoruz en üst solda. Bakın burada e, işte telefon numaram yazıyor ve yanında burada bir ok işareti var. O ok işaretine basıyoruz arkadaşlar. Bakın burası geliyor. Kimlik kontrolü yazıyor. Bakın benimki tikli. Kimlik kontrolüm tamamlanmış. Her şeye izin var şu anda. Şuradan geri diyoruz. Sonrasında S M S ile doğrulama. Şu kaydı bir çekelim aşağı doğru. S M S ile doğrulama diyor. Giriş sağlıyoruz. Bakın bu da tikli. Bunları kesinlikle gelip her şeyi yapıyoruz arkadaşlar. E-posta bu da aynı şekilde. Ve Google Authentication kodu e, olmazsa olmazımız, bu da tikli görüyorsunuz arkadaşlar. Bunların üçünü ilk önce yapıyoruz ve e, kimlikle beraber e, borsaya e, kaydımızı yaptıktan sonra gönül rahatlığıyla yine e, tekrar söylüyorum, farklı bir borsadan en uygun Tron gönderebilirsiniz arkadaşlar. T R X. Hemen onu da göstereyim kısaca. Cüzdan en alt sağda cüzdana basın. Spot kısmına giriş sağlıyoruz. Bakın arkadaşlar burada e, yatırma çekme var. Üstte yazıyor zaten. Mesela benim elimde şu an az miktarda bir Tron olduğu için hemen ikinci yerde gelmiş. Farz edelim ki yok Tron'um. Burada bakın küçük bakiyeleri gizlenin yanında sağ tarafta ara butonu var. Ara butonuna T R X yazıyoruz. Hemen Tron'un üstüne tuşladık. Ne yapıyoruz? Buraya para yatıracağımız için yatırma seçeneğini mavi olan en aşağıda sağda basıyoruz ona. Şöyle bir yer geliyor arkadaşlar. Burada e, Cost Network diyor. T R X'e tuşluyoruz. Bakın tik oldu. Görüyorsunuz. Mavi bir tik yandı tuşladığımız zaman. Confirm diyoruz. Bize yine adresi veriyor. Buradan bunu kopyalıyoruz. Gidiyoruz. Hangi borsadansa zaten bunu Binance'dan Gate nokta io'ya, Gate nokta io'dan Binance'a da detaylı bir şekilde anlattım. İşlemler zaten aynı arkadaşlar. Buraya e, Tron adresini kopyaladıktan sonra gönderim yapabiliyoruz. Alım satımlara U S D T formatında bozdururuz gelen Tron'umuzda. İşlemlere e, başlarız arkadaşlar.
Görüyorsunuz e, piyasa yine zaten yerlerde arkadaşlar. E, burada new coin'ler, hani yeni coin'lerden bahsediyor, gelenlerden. E, top coins, işte popülerlerden. Yani dediğim gibi kullanışlı bir arayüzü var arkadaşlar. Fena değil, ben kullandım. Hiçbir sorun da yaşamadım. Gayet de memnunum. E, işlem hacmi düşük. E, hani alım satım yaparken e, bir anda satamayabilirsiniz ya da satım olan fiyata direkt koyup e, ya da alan fiyata direkt koyup satabilirsiniz. Hani e, işlemlerinizin çabuk olması için fazla da fark olmuyor zaten arkadaşlar. Burada earn kısmı var. Bakın bu referral hani e, sizin komisyonunuzdan yararlanarak e, girenleri gösteriyor arkadaşlar. Buradan geri diyelim. Earn kısmında burada stake yapabiliyorsunuz. Bakın Filecoin, Dash, VeChain. Mesela örnek veriyorum, Filecoin'i buradan gelip bastığımızda otuz gün, altmış gün, doksan gün kitleyebiliyoruz. Gayet de iyi. Mesela doksan güne yüzde on buçuk A P'ye veriyor arkadaşlar. E, yıllık oranlar tabi bunlar, bilginiz olsun. En az bir fil kitleyebiliyormuşuz. Bir Filecoin. Buradan gelip I have'e basıp onayla dediğimiz zaman kitleme işlemi sağlanır. Buradan geri diyelim. Ee, sonrasında buradan cüzdan kısmını göstereyim sizlere arkadaşlar. Bu e, ilk başta overview olarak gelebilir. Şu şekilde. Earn'de kilitlediklerimiz bakın en aşağıda gözüküyor. Ee, burada vadeli işlem yapmayın arkadaşlar. Artık her videomda söylemeye başladım. Borsalara para kazandırdığımız yeter. Burada spot kısmına bakıyoruz. Ben hayatımda da hiçbir kez bile yapmadım arkadaşlar. Bilginiz olsun. Spot kısmına bastığımız zaman işte aldığımız coinlerimiz geliyor. Elimizde olan coinlerimiz e, burada geliyor arkadaşlar. Dediğim gibi e, kullanışlı, basit. E, hani ileride e, ünlenebilir dedikten sonra hemen bunu da unutmayın. Bakın üçüncü sırada Bitcoin, Ethereum, B M X. Bakın B M X tokeni bir inceleyelim. Burada on beş dakikalık grafik olarak geliyor Bitmart her zaman. Biz bunu günlüğe çekebiliriz. dört saatlik, bir saatlik yapabiliriz. Bunu küçültelim. Mesela sıfır nokta otuz dokuzlardan örnek, hatta kırk ikilerden, hatta kırk dokuzlardan, evet. kırk dokuzlardan sıfır nokta on yedilerde. Arkadaşlar bu biliyorsunuz e, kripto para borsalarının tokenleri genelde değerleniyor arkadaşlar e, uzun vadede. Hani kaç katı yapacağınıza onu siz karar veriyorsunuz. Hani bunu girdim buradan çıkarım diye siz belirtiyorsunuz. Ama B M X token de Bitmart token, e, Bitmart borsası ünlendikçe arkadaşlar e, onun da değerinin kat ve kat artacağını düşünüyorum sevgili dostlarım. E, buradan bakın işlemlere bastığımız zaman görüyorsunuz. Buradan alım satım yapabiliyoruz. E, bu B T C'ye bastığımız zaman mesela buradan arama butonuna istediğimizi mesela launch yazalım. Yeni çıktı. Launch yazıp alabiliriz, satabiliriz gibi mesela.
yüzde yüzünü işaretlediğim zaman satın al dediğimiz zaman alır sevgili dostlarım. Yani e, gerçekten kolay bir e, borsa. Hiç e, anlaşılmayacak bir yeri yok arkadaşlar. Alımı satımı kolay. E, her şeyi inceleyebilirsiniz. Bakın buradan markete basarak yine üstte DeFi coinleri, Polkadot coinleri, N F T, Storage, Metaverse, Play to Earn, Meme. Yani buradan da mesela Meme'ye bastığımız zaman görüyorsunuz, e, burada meme coinleri gelebiliyor arkadaşlar. Hani bunları inceleyebilirsiniz sevgili dostlarım. E, başka anlatacağım bir şey kaldı mı? Onu kontrol ediyorum. Şu an B M X token'den bahsettik. Nasıl para yatıracağımızdan, kimlik onaylarından bahsettik sevgili dostlarım. Yani Bitmart'ı öneririm ve özellikle de şunun için de öneririm arkadaşlar. Ee, hani bu Pancake'te, Uniswap'ta çıkmış coinleri ilk sergilendiklerinde genelde orada sergileniyorlar. Daha sonra arkadaşlar özellikle bu Bitmart, e, M X C, işte Coinex, Hotbit, bu tarz borsalar direkt alıyor arkadaşlar. Buradan da e, işte Gate'lere, KuCoin'lere, Huobi'lere dağılabiliyor. Yani buradan projesi sağlam bir coin'i yakalayabilirsek bizlere para kazandırır. Bu tarz borsalarda hesabımızın olması önemli arkadaşlar. Hani ön satışları yapmıyorsak, girmiyorsak e, buralardan bu coin'lere girip o hani ünlendikçe, değerlendikçe on x'ler, yirmi x'ler yakalama imkanımız var sevgili dostlarım dedikten sonra e, kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Bugün Bitmart kripto para sitesini tanıttık sizlerle. Ee, yine Kripto Destek ekibi olarak girdiğiniz coin en az on x olsun diyorum arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın.